Merhaba. Bugün sizlere biraz nöropatik ağrıdan bahsetmek istiyorum. Nöropatik ağrı nedir? Belirtileri nelerdir? Neler nöropatik ağrıya neden olabilir? Ve tedavide neler yapıyoruz? Öncelikle nöropatik ağrı, kol ve bacaklarımızda bulunan sinirlerin ya da omurilik veya beynin hastalıkları, yaralanmaları sonucunda ortaya çıkan özel bir ağrı tipidir. Bu ağrı tipi hepimizin bildiği gibi, herkesin yaşayabileceği gibi olan sızlama, küt, saplanıcı ya da bastırıcı ağrılardan daha farklı bir ağrıdır. Daha çok yanma, iğnelenme, karıncalanma, elektrik çarpması, uyuşma, keçeleşme ya da bazı durumlarda üşüme, donma gibi belirtilerle giden özel bir ağrı tipidir. Bu ağrı tipi bize vücudumuzdaki sinirlerde veya omuriliğimizde, beynimizde bir şeylerin ters gitmekte olduğunu, bir hasarlanma, bir hastalık ya da burada sinirlerde bir kesi sonucu yaralanma ya da küt bir travma sonucunda yaralanma olduğunu gösteren ağrı tipidir. Nöropatik ağrı asla ve asla bir tanı değildir. Bir belirtidir. Yani altta yatan sinir sisteminin bir hastalığı olduğunu bize anlatan vücudun alarm zilidir. Bu nedenle bu tip ağrılarda biz mutlaka ve mutlaka bu ağrıya neden olan altta yatan hastalığı, rahatsızlığı araştırıp bulmaya çalışırız. Nöropatik ağrı dediğimizde altta yatan nedenler içerisinde en çok diyabete bağlı, yani şeker hastalığına bağlı kol ve bacaklardaki sinirlerde harabiyetle giden polinöropatiyi buluruz. Bu diyabetik polinöropati bize karşımıza yanma, iğnelenme, uyuşma, hissizlik, keçeleşme, elektrik çarpması gibi nöropatik ağrı belirtileriyle ortaya çıkar. Bununla birlikte başka birçok neden sinirlerde hasarlanmaya neden olabilir. Örneğin bağışıklık sisteminin hatalı çalışması sonucunda ortaya çıkan otoimmün polinöropatiler dediğimiz polinöropati, yani kol ve bacaklardaki sinirlenme, sinirlerde etkilenmeler, bazı durumlarda sinir yaralanmaları, kesileri ya da küt travmaları ya da kırıklardaki sinir yaralanmaları e, karşımıza gelebilirler. Yine bazı durumlarda nöropatik ağrı altta o güne kadar tespit edemediğimiz bir nedenle ortaya çıkan polinöropati sonucunda karşımıza çıkabilir.
Nöropatik ağrıda mutlaka ve mutlaka altta yatan hastalığı bulmak, teşhis etmek gerekir. Bazı durumlarda örneğin bel ve boyun fıtıkları, bazı durumlarda bilekte, dirsekte sinir sıkışmaları da nöropatik ağrı nedeni olabilir. Nöropatik ağrıda altta yatan nedeni bulup tedavi etmek tedavinin esasıdır. Bu tedaviyi yapmadan ya da altta yatan nedeni araştırmadan sadece ve sadece nöropatik ağrıya yönelik, belirtilere yönelik olan tedavi hastalığı iyileştirmez, altta yatan nedeni tedavi etmez. Ancak altta yatan nedeni bulduktan sonra gerçek tedaviyi başlatmamız gerekir. Gerçek tedaviyi başlatıncaya kadar da tabii ki hastaya evet sen bu ağrıyla yaşayacaksın diyemeyiz. İşte o zaman biz bu belirtileri gidermeye yönelik nöropatik ağrı tedavisi yaparız. Amacımız ağrıyı azaltmak ya da tamamen ortadan kaldırmaktır. Nöropatik ağrı hastanın yaşam kalitesini belirgin bir biçimde bozar. Uykusu, psikolojik durumu bu ağrıdan etkilenir. Bu nedenlerle mutlaka ve mutlaka nöropatik ağrıda altta yatan nedenin tedavisinden bağımsız olarak bu tedaviyle birlikte sürdürülmelidir. Nöropatik ağrı tedavisinde bizler karbamazepin, okskarbazepin, duloksetin, amitriptilin, gabapentin veya pregabalin etken maddelerini içeren ilaçlar kullanmaktayız. Bu ilaçlarla hedefimiz ağrıyı azaltmak ya da az önce söylediğim gibi tamamen ortadan kaldırmaktır. İlaçlarla başarılı olduğumuzda ilaçların dozunu yavaş yavaş azaltıp kesebiliriz. Şöyle bir soru aklınıza gelebilir. Peki altta yatan nedeni tedavi etmiyorsak bu ağrıları neden tedavi etmeliyiz veya neden azaltmalıyız? İki nedeni var. Bir, hastaların yaşam kalitesini arttırmak, ağrıdan kurtarmak. İki, ağrının kronik hale gelmesini engellemek. Nöropatik ağrı devam ettikçe hem kol ve bacaklardaki sinirlerimizde, hem omurilikte hem de beyinde ağrıyla ilgili merkezlerde kronik yani müzmin değişiklikler yapar. Bu değişiklikler giderek ağrının daha şiddetli hissedilmesine, hayatımızı daha kötü etkilemesine neden olur. En ufak bir uyaranda, belki bir dokunmada ya da giysimizin vücudumuza dokunmasında ağrı hisseder duruma gelebiliriz. Kronik ağrı süresi uzadıkça ağrının tedavi edilme şansı da azalır. O nedenle ağrı beyinde, omurilikte, kol ve bacaklardaki periferik sinir sisteminde kalıcı değişikliklere yol açmadan önce ağrının da tedavisi şarttır.
Hepinize güzel ve sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.